Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox korku asansörünü oynayacağız. Evet. Çok istediğiniz arkadaşlar korku asansörünü. Uuu, <laughs> ben de korku oyunlarını seviyorum. Bakalım şöyle bir korkacak mıyız görelim. Başlıyorum. Başlıyorum. Bunları mı göreceğiz? Ay şunlara bak. Tiplere bak. Aha, Slenderman. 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 Ay, bunları göreceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Müziğimizin sesini açalım. Şöyle. Allah. Bu ne? Bu ne? Ablacığım bu ne? Bende de var. Al. Bende de var. El feneri istiyorsan bende de var. Ne oluyor be? Ah! Ha, manyağa bak ya. O neydi be öyle? Ulan sen görürsün şimdi, gel buraya gel. Oğlum o neydi öyle? Arkadaşlar. Oha oha. Tırstım. Ölümüne tırstım. Kadına bak, manyak deli gibi bağırıyor ya. Allah. He? Ne çıktı? Bu ne? Bu tip ne böyle? Bu ne ya? Niye hepiniz içeridesiniz? Ne oluyor ki? Buradan mı çıkacak? Allah! Koca kafalı! Koca kafalı! Koca kafalı! Ay tipe bak! Lan mor! Al sana ışık tutuyorum. Aa, psikopat. Ah, ah yakalayacak! Yakalayacak, yardım et! Ya. <laughs> Ya öldüm ya. Ulan bale. Gel bakayım buraya. Heh. Bak koca kafalı mor kafalı ya. Koca kafalı mor kafalı. O görecek, o görecek. O, o ağlayacak o. Bakalım mesajlar. Hi guys. Den, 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 den. Gecenin bilmem kaçında oynuyorum şu anda. Havada karanlık korku filmi. Hakikaten benim için bir korku filmi oldu bu. Ding! Açıldı ve karşımıza hiçbir şey çık. <gasps> Apo!
Lan bir kolu da kopmuş. Nereden geliyor? Oğlum. Beyler. Aa, manyak bak düştü. Bu neydi? Freddy'nin kabusu! Freddy'nin kabusu! Freddy'nin kabusu! Freddy'nin kabusu geliyor. Freddy, Freddy beni. Öldürdü beni. Öldürdü. Of ya. Ah, hala mı öldürmeye çalışıyorsun? Psikopat git. Sana bakmıyorum. Sana bakmıyorum. Sana bakmayınca gidiyor musun? Öyle diyorlar, doğru mu? Heh, güzel, ölmedik. Arkadaş bu nedir ya? Bunu korku asansörüne bak ya, yemin ediyorum bu nasıl bir asansör? Açın ulan! Açın, ben bu asansörden inmek istiyorum. Buyurun beyefendi, kaçıncı kata inmek istiyor, çıkmak istiyordunuz? kırk sekiz mi? kırk sekiz yok ki. Ha, dört ve sekiz. Aha, mor kafa gelecek. Bak şu mor kafa. Şuradan çıkacak. Ama ben ölmeyeceğim bu sefer. <laughs> Gelsin hadi. Gelsin bırak. Geliyor, bak, bak tipe bak. <laughs> Tipe bak ya, bu komedi. Allah Allah. Ah, kolumu çarptı. <laughs> Aha. Lan bir tek ben öldüm. Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Ha, ne yapıyorsunuz böyle, al böyle durmuşlar robot. Oyunun zevki mi çıkar? Bak şimdi oğlum ben nasıl halledeceğim bu işi? Bana noob dedi. Sen kim? Aha, Slenderman. Ben çıktım. Evet, beni Slenderman'e <laughs> çok benzetiyorsunuz. Açıkçası Slenderman gibi biriyimdir. Böyle geceliğim böyle yüz böyle yüzüm olmadığı yok. Korkudan böyle çıkarım, korkuturum küçük çocukları. Ha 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 ha. Şaka tabii ki. Geldi. Asansör. Ana Chucky. Chucky. Küçüklüğümüzü küçüklüğümde sırf bunun yüzünden bebeklerden korkuyordum. Geliyor geliyor geliyor. Ya yine ben otuz altı kişi arasında. Bir de gülüşe bak. Gülüşe bak, gülüşe ya. Lan hala mı? Git artık, git. Ya neden Chucky, neden? Hakikaten neden? Adamın kafasına bak, neler bak.
Du, du, du. Ha, sanki böyle müzik söyleyecekmiş gibi. Bak kuru kafaya bak. Dün dün. Bam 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 bam. Açıl açıl açıl. Açıldı. Heh. Ne geliyor? mister Robert. Robert. Bu ne oğlum? Ben bundan anlamam. Bu nedir hocam? Bu nedir ya? Ay, uykum geliyor. Uykum geldi. Uykum geldi. Uykum geldi. <laughs> Oğlum çok güzel söylüyor. Uykum geldi. Ha Slender ben. Ben. Lan ben de sendenim. Ben de sendenim. Oo, bu sert oldu. <laughs> Bu sert oldu. Lan! Lan bu ne? La bu ne? Arkadaş bu nedir ya? Niye ikiye üç yüz? Haydi kopuyoruz. Ah. Oğlum şu alt asansör kırılsın ya. Ben onun kırılmasını istiyorum. Oha! O nasıl öyle durdu? Çat çat. Hadi hemşerim oyna. Heh geldi. O ne be? Alt kırılacak alt. Paslanmış burası. Oğlum asansör paslandı bir anda. Ya kan mı oldu ya da? Kan oldu. Her yer kan. Oğlum bu havada nasıl duruyor? Buna vahiy mi geldi? Allah Allah. Bakın meğer en uçta ben duruyorum. Bak ayağımın ucuyla duruyor. Haha, kimse beni şey yapamaz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Hemşerim ne oluyor sen biliyor musun? Gamer. Oha! Yalan. Yalan, ben uçta duruyordum. Bağırma. Lan kırılsın diye geldim. Başka neyse. Abi ben burada duruyordum böyle. Aha benim müzik çıktı. Slenderman, Slenderman. Samet abi Slenderman'e benzetenler artı bir yaz. <laughs> Samet abinin videosunu beğenenler like az. Kanalıma abone olmayı unutmasın. <laughs> Direkt öyle. İşte aha geldik. Ne geldi? Aha benim en sevdiğim kafa geldi. Gel lan buraya. Gel lan koca kafa. Gel sen bakayım.
Ya bir tek ben öldüm. Kel kafam çıktı ortaya ya. Bütün peruk düştü ya. Normalde ben böyle. Hala mı burada manyak psikopat? Robert. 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 Öldü. Asansör kapatacak. Asansör. Sakal lan orada. Oha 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 ablacığım. Aa, vay. Ablacığım iyi çalıyorsun ha. Ablacığım çok iyi çalıyorsun. Teşekkür ederim. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Aha. Oha oha. Çıkın da geçelim birader. Ha, geçilmiyor. Kuyu. Oha. Aa, Samara. Kedi mi o? Elindeki ne? Ben bakmıyorum. Samara'ya bakmıyorum. Aa, kuyudan çıkıyor psikopata, bak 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 bak. Ben bakmıyorum ki. Çıktı şimdi kovalayacak. İlk niye ben? Peki onca insan arasında neden ilk ben? Bana bunu açıklasın. Beni mi sevdin? Ben anlamadım. Ha git. Psikopata bak ya. Herkes öldürmüş. Bu nedir ya? V I P nerede ya? Müzik çalıyordu o güzel. Ben açıkçası korkmadım ya. Öyle korkmadım çok. Alıştım artık. Vallahi. Hatta oynarım bak. Bakın bunu da kimse yapamaz. Bu ne? Ne olmuş oğlum adama? Hemşerim ne oldu size? Allah! İçinden geçti lan. Kaç kaç kaç. Oha oha, o nasıl Hüseyin Bolt musun mübarek? Nasıl koşuyorsun? Yuh. Bu nasıl bir tip ya? Ben senden de korkuyorum. Baksana nasıl koşuyor. Yürü git. Hah, asansör kapandı. Abi gitti. Gitmedi değil mi lan? Yaşıyor. Ha gitmiş. Aa.
Kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Son artık asansörümüzü kapısını açalım. Ve videonun sonuna gelelim. Hadi bakalım. Hadi bip çal bir şey. Dıt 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 dıt. Heh. Vallahi bak, benden bacaklarımdan kalın kolu var ya. Dövecek ha. Ha bu Samara. Ha bu Samara. Korkmuyorum ki. Bak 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 çıkıyor çıkıyor. Bak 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 çıkıyor. Ben oradan görüyorum bak. Sağ köşede şu anda görüyorum. Bak. Ona aslında bakmıyorum ben. Oha, hepsi öldü. Oha. Oha, Samara'ya bak, öldü. Hepsini öldürdü. Ben bakmıyorum Samara, sana bakmıyorum. Bakmıyorum. Gider misin? Benimle muhatap olma. Ay nedir bu be? Vallahi iyi korktuk, güzel oldu. Ve videonun sonuna gel gelelim artık arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı eksik etmeyi, etmemeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.